Başbakan Angela Merkel pazar günü Ankara'ya gelecek ve hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hem de Başbakan Davutoğlu'yla bir araya gelecek. Bugün Başbakan Merkel'ın sözcüsü Steffen Seibert yaptı bu açıklamayı. Aslında sürpriz ve ani bir ziyaret diyebiliriz buna. Alman Başbakanı ziyaretinde ana gündem maddesi olarak Suriye ve göçmenleri görüşecek Türkiye'deki liderlerle. Merkel'e yönelik aslında son dönemde siyasi baskılar arttı. Zira göçmen akını hem Almanya'ya hem Avrupa'ya devam ediyor. Avrupa bu sorunu çözebilmiş değil. Halk arasında da Merkel'e bir baskı olduğunu söyleyebiliriz son dönemde. Bu ani ziyaret aslında Merkel ve Avrupa'nın göçmen sorununu çözmesine yönelik olduğunu söyleyebiliriz. Ankara'daki patlamalardan hemen sonra gerçekleşmiş tamamen bir tesadüf diyebiliriz. Ama Seibert bugün tekrar bu konuya işaret etti ve Ankara saldırısını da Avrupa'nın kınadığının altını çizdi ve Türkiye'nin terör ve mülteciler konusunda Avrupa'ya ihtiyacı olduğunu, Avrupa'nın da Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu, bu yüzden daha yakın çalışması gerektiğini söyledi. Hem Avrupa Birliği'nin hem de Türkiye'nin beraber şekilde. Tekrar altını çizelim. Merkel geliyor bu pazar ama ana gündem maddesi özellikle göçmenler olacak.